Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız ve yanımda kimse yok. <laughs> Bir tek şu adamlar var. Al, al, yedi kişiyiz ya. sekiz, dokuz. Ya şu V I P'ler girmese dünya bayram edecek. Ben bu V I P'i kesersem o diamond balta bulur. Ama zor işte biraz V I P kesmek. Adam chest'e bakarken kessem. O da zor işte. Diamond baltalı kesince çok güzel oluyor. Eğilerek bir yaklaşsam yallah. O oyun başlıyor, ben daha düşünüyorum. Koş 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 koş. Neden benim baktığım chest'e bakıyorsunuz? O altın kılıç, yes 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 yes, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Kimse benim chest'ime bakamaz. Hı, bakalım. Ya bunlar duruyor. Geçen oyun kazandım da. Tamam, güzel. Şunu da giyeyim. Oo, V I P, V I P. Neydi, kıyakla başlamış gibi oldum lan. Koş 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 koş. O birini öldürdü Amelie. Amelie. Amele. Amele diyeceğim ona. Çok sinir oldum çünkü. Çünkü V I P. V I P'lere sinir olurum. Arkadaşlar, bize V I P olan abonelerimiz üstüne alınmasın ama ben V I P'lerden nefret ederim. Onlar da üstüne alınsın. Ne yapayım? Çünkü V I P'ler kıyakla başlıyor. Aa, neyse, Diamond baltayla başlıyor. Biz oyunda götümüzü satsak Diamond balta bulamıyor. Adamlar Diamond baltayla başlıyor. Hem de istediği kadar Diamond balta alıyorlar yani. Ben V I P yaparım da istesem ama işte böyle çok Diamond baltayla başlamak iyi gelmiyor. Böyle hileyle başlıyorsun resmen. Bildiğin hile oluyor. Bana göre hile. Bunlar merdiven niyetini görmüyor. Salağım ben ya. Unutmuşum. Chest yok mu hiç bunda? Oh güzel. Trenin üstünde chest vardır ya. Çöl treni. Lan. La Allah kahretsin sizi. Lan. Ya. Ya öf, giremiyorum. Sürekli de canım gidiyor, Allah kahretsin ya. Açık duramıyor musun sen? Neyse. Burada bir şey var mı? Yok. Lanet olsun bu hayat ya.
Girdiğim trende daha hiçbir şey. Şu an şu Amel, Amele var ya. Çok kesin o oyunu kazanacak. Ben o adamı kesmesem o oyunu kazanabilir. Bir de oyunda başka bir pro yoksa adam oyunu kazanır. Ben de adamı kesemem belki. Büyük bir ihtimal kesemem, adam V I P. Chest'e bakarken falan kesebilirim ama. V I P işte adam. V I P. Kıyakla başla, kıyakla bitir. Tam kıyakla bitirmiyor ama kıyakla başlıyor. Bu da kazanmasına sebep oluyor. Bir dakika şuralara bir bakayım. Gizli bir chest olabilir. Yokmuş. Olabilir. Ben görmemiş de olabilirim aslında. Şurada mı da mı chest olmaz ya? Burada bari bir chest olsun. Belki de ben chest kaçırdım ama. Canım da gidiyor sürekli. Gidiyor mu trenden? Verimsiz tren. Alıyor anca. Canımı alıyor anca. Canımı götürüyor anca. Bir chest bulsam bayram edeceğim. Ha, sandıklar yanında ortaya koşsam. Ama çok kişi vardır da neyse ben yine de gideyim. Varsa keserim. Ben böyle de uğraşırken chestler yanıyor. Ya dur, ona batmayın. Ha, adam adam. Adam benden bin kat daha güçlüye benziyor. Kaç oğlum kaç. Şu anda ben aynı şeye benziyorum ya. Neydi? Ee, kıyakla başlayanların zırhı var ya, ondan aynısı var. Ben bir eli, bu eli biraz zor kazanırım. Bak ya, adam takip ediyor mu? Gelmiyor. Oh, çok mutluyum şu anda. Hmm. Burada da mı chest olmaz? Burada da mı? Lanet olsun ya. Ah, chest chest. Çıkmadı. Şunları niye alıyorsam ama yine de alayım. Oha, zırhlarım gitmiş benim. Neyse. Daha iyileri var. Güzel. Saklı altın. Arasında da chest olabilir ama. Neyse.
Çıktım. Oha, bura ne lan? Tuzak vadisi mi? <laughs> Ya benim hala bir taş kılıcım yok. Danger. Bura kesin bir madendir. Buraya ilk kez geliyorum da. İki dakika kaldı deathmatch'e ve benim hala bir taş kılıcım yok. Fakirliğin dibine vurdum. Burayı sakın yakmayın. Patlayacak zannettim lan. Tak diye ses gelince korktum. Oo, oo, oo. Maden olduğu kanıtlandı. Bir dakika korktum. Lav denizi midir nedir? Burada biriyle kapışsam beni lava atsa ben geberirim. Ha, tavuk yemeği unutmuşum. Hı, yemek de bitti, sıçtık. Hı, bir patatesim var. Altın kılıçla deathmatch'te adamları nah keserim. Bokum keserim. Zor biraz yani. Oh. Bu da olmaz ki ya. Üf, dünya sonu. Atlama sakın. Görkem. Yes. Evet. Güzel. Çok güzel. Taş kılıcım da oldu hayırlısıyla. Şimdi şunu giyelim. Şunu giyelim. Yarı çivi. Oo, adamları kesme vakti. Adamları keseceğim. Evet. Şimdi güzel. Çok güzel. Mutluyum şu anda bayağı. Uy, kılıcım oldu ya. Taş kılıç hem de. İki saattir aradığım ama bulamadığım şey. Birazdan da deathmatch başlayacak ve birazdan deathmatch başlayacak dediğim anda deathmatch başladı. Full demir misiniz lan siz? Ne oluyor amık? Adam, lan adamlar... Oğlum yanmıyorum ki oyunda. Kesmez miyim sen beni? İki saattir bana vuran sen değil misin? Adamı kestim. Güzel. Bu adam da beni keser. Adam kazandı ya. İkinci olduk. Oyuna daha girelim mi? Ne oluyor ya? Olmaz ki böyle. Neyse arkadaşlar, videoyu böyle bitirelim. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.